E, aman taksir e, suçlarından işte deprem suçluları muaf tutulsun diye uğraşıyoruz. E, ben kabul etmiyorum. Hiçbir şekilde affetmiyorum ki biliyorum buradaki bütün ailelerin aileleri, yani defnettiğimiz insanlar, bulamadığımız insanlar o mahkeme salonlarında hakimlerin yüzüne bakıyor. Ben kardeşimi, annemi, babamı arkamda hissediyorum. Onlar bakıyorlar bizimle savunmalarımızı yaparken. Ben kabul etmiyorsam, defnettiğim, parça parça çıkardığımız insanlar kabul etmiyorsa hiç kimse kabul edemez, affedemez. Affetmiyoruz. Sadece bizim başımıza gelmeyecek biliyorum, daha da kötüleri olabilir bu ülkede. Eğer caydırıcı cezalar çıkmazsa, eğer bu sanıklar gözümüze baka baka hala ben imza attım ama sorumluluğum yok diyebiliyorsa cezalandırılmayacaklarını umdukları için söylüyorlar. Olmayacak, biz izin vermeyeceğiz. Bugün buradayız, yarın A Y M'ye gideriz, A H İ M'e gideriz, her türlü yolu deneyeceğiz. O sanıklar e, gerektiği cezaları alana kadar. Ben şunu istiyorum ya, sadece biz burada e, ailelerimizi o e, bir yerinden tanı, tanıdığımız öyle çıkardık. Biz bunları unutamıyoruz evet ama izleyenler de unutmasın. Yani sadece depremde kaybı olmayanlar da ses çıkarsın. Hepimiz bir olalım. Bakın e, dün bizdik, bugün duyduk ne oldu? Kartalkaya'da insanlar yandı. E, şeylerle, çarşaflarla e, kurtulmaya çalıştılar. Yarın belki sizler olacaksınız. Bizi duyun. Bize ses verin. Sadece altı Şubat'ta bir iki hafta yardımlarla, yok işte her altı Şubat'ta anmalarla olacak şey değil. Ee, sanıyoruz ki yarın bizim başımıza gelmeyecek. Gelebilir. Çok çok basit bir şekilde gelebilir. Bunu artık e, ya ayaklanmak gerekiyor, konuşmak gerekiyor, susmayalım, ses verelim. Böyle bir şey mümkünatı olabilir mi ya? Diyorum ya, kastan biz yargılama için uğraşmamız gerekirken ben şu acımı, yasımı erteleyip oraya savunmaya gidiyorken e, hangi hakla ya? Hangi vicdanla, hangi insafla e, bu deprem suçlularının e, affedilmesi söz konusu olabilir? Vekiller, bizim vekillerimiz. Bu yasanın mümkünatı yok geçmesinin, geçmesine izin vermiyoruz, affetmiyoruz, helalleşmiyoruz hiçbir şekilde. E, bu yüzden deprem suçlularının bu yasadan muaf tutulmasını istiyoruz. E, zaten dediğim gibi yasamıza rağmen biz duruşmalara gidiyoruz, bu kadar uğraşıyoruz. Bari bizi başka şeylerle sınamasınlar artık. Biraz olsun e, yanımızda olduğunuzu hissedelim. Bunu bütün vatandaşlara sesleniyorum ben. Sadece biz burada toplanmayalım. Herkes konuşsun. Yarın sizlerin de başına gelebilir. Bakın yine söylüyorum, biz parça parça çıkardık insanlarımızı. Ben ölmelerine de bu kadar üzülmüyorum. Bu şekilde ben annemi belinden tanınmış olmasına yanıyorum. Ölmesine değil. Genç yaşta ölmesine de yanmıyorum. Ben bu şekilde kimse ölmeye hak etmiyor. Bir daha olmasın diye, emsal olsun diye, caydırıcı olsun diye, o sanıklar gelip de karşımıza ya deprem yaptı diyemesin diye, gerçekten bir cezayla karşılaşacaklarını bil, bilsinler. Böyle olsun diye uğraşıyoruz biz burada, sesimizi çıkartıyoruz. Kesinlikle kabul etmiyoruz bu yasayı.